<laughs> Kostümüm, güzel kostümüm. O olmadan sahneye asla çıkamam. <laughs>
Merhaba Tropi. Ben Biba. Bu da arkadaşım Hamsi.
Takahamsi derler ba.
Ay kim aldı bunları içeri? Benim derdim bana yeter.
Hmm.
Şey, ben kostümü buldum.
Yanlışlıkla içine düşmüşüm da.
Ha, ha, deniz kızı kostümüm. Sonunda bana geri geldi. Teşekkürler Biba, teşekkürler Takahamsi. Madem buraya kadar geldiniz, bana kostümümü getirdiniz, gelin de provamı izleyin. Ha, ha, hamsi meydanı, tam tam boğazın altında. Cup cup yüzüyor balıklar, gel gel sen de bizimle. Balıklar yaşıyor burada, İstanbul sularında. Hamsi, kefal, barbunya, cup cup yüzüyor burada. Ha ha, hamsi meydanı, tam tam boğazın altında. Cup cup yüzüyor balıklar, gel gel sen de bizimle.
<laughs> Harika!
Oy, çok iyiydi.
Muhteşem!
Teşekkür ederim.
Aa!
Ben sizin sayenizde varım.
Aa!
Çok teşekkür ederim canlarım, fanlarım. Ben de sizi çok seviyorum.
Hı? Oy, neye bakaysın öyle?
Gerçek bir deniz kızı gördüm.
Anlamadım.
Burada gerçek bir deniz kızı var.
Ha?
Oy, şaşırdı çocuk. Ha, burada benden başka kimse yoktur.
Ha? Ama şimdi buradaydı. Nereye gitti? Hı? Bakın orada, heykellerin arasında.
Hı? Oy, sen hasta oldun galiba Biba.
O.
İyi misin uşağım?
İyiyim. Deniz kızını gördüğüme de eminim.
Buralar hep deniz kızı dolu. Belki sahnedekilerle karıştırmışsındır.
Ha?
Hı?
Bak orada, kefalbüsün içinde.
Hı?
Gerçek bir deniz kızı. Yürü, gidiyoruz.
Oy! Oy!
Hey, Çupra kardeş dur.
Hı?
Ne oldu çocuklar?
Kefalbüsün içinde deniz kızı var. Hadi çabuk ol, ona yetişelim.
Hı.
Ben bu suların en hızlı balığıyım.
Hop.
Merak etme, hemen yetişirim.
Hop.
Hoppa! Oy!
Hop.
Oy oy! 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 Oh!
Oy.
Oh! Oh!
Ay.
Oh, işte orada.
Ha?
Oh!
Ben deniz kızına benzer birini göremiyorum.
Oy ben de.
Oh!
Oy.
Oh!
Oy. Oh.
Bu kefalbüsün içindeydi.
Ha? Oy. Merak etme Biba. Eğer buradaysa onu mutlaka buluruz. Ay.
Aa.
Ay. Oy, affedersiniz. Bir arkadaşa bakıyordum da.
İşte orada. Şoför amca dur. İnmeliyiz. Oh. Oh. Aa, şimdi buradaydı. Nereye gitti?
Bence vazgeç bu deniz kizi sevdasından Biba, yok işte.
Hmm.
Ne oldu? Birini mi arıyorsunuz?
Bir deniz kızı arıyordum ama artık aramaktan vazgeçtim. Ha?
Oy! Ha! Da! Bu! Gerçekmiş.
O, neyin var Taka Hamsi? Oo! O, ay,
Acaba neden peşimdesin? Ne istiyorsun benden?
ya, ben, ben, asıl, şey, şey.
Sen yavru bir barbunya balığısın. Bu saatte okulda olmalısın.
Oo, beş dakika sonra ders başlayacak, geç kaldım.
Hmm. <laughs> Burası Boğaz. Okulun akıntısına atla ve git.
Ha, ha. Ama kefalbüs ya da servis olmadan akıntıya giremem. Bu balıklar için çok tehlikeli.
Ah siz yeni nesil balıklar. Unuttunuz boğaz balığı olduğunuzu. Bak hemen arkanda okula giden çok hızlı bir akıntı var.
Ha? Ha?
Hı?
Ha?
Gir içine ve git.
Ha? Ha? Deniz kızı, senin adın ne?
Alesta!
Memnun oldum Alesta. Ben Biba. Hoşça kal Taka Hamsi.
Güle güle Biba! Şey, şey Alesta Hanım, efsanelerde anlatıldığı kadar bilgiliymişsiniz. <laughs>
<laughs> Hmm, genç bir hamsi. Sanırım sürünü kaybettin.
Ha uşağım, öyle oldu.
Hmm. İhtiyacın olan boğaz akıntısı hemen yukarıda.
Hı? Ha burada mı?
Aa, biraz daha yukarı.
Ha? Ay! Ne? Ne? Oy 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 oy! Oh!
Ah, bu genç balıklar.
<laughs> Biba nasıl da kaçırdı servisi. <laughs> Hı?
Biba, çoktan gelmişsin.
Aa, bu nasıl olur? Sen servisi kaçırmıştın.
Servisi kaçırmış olabilirim. Ama dersimi asla kaçırmam.
Ha?
Nasıl geldin Biba? Uzun hikaye. Ne kadar güzel.
<laughs> Merak etmeyin, ben bu işin ustasıyım. <laughs> Vay, ay. Arada böyle küçük kazalarım oluyor tabii. Adayı gezmeye devam edelim mi?
Bence bu kadar ada gezisi yeter.
Bence de.
Evet, evet, artık Mordonus'u bulalım. Hı? Aa, burası Bosfori mi? Buralar ne zaman değişti böyle? Hı? Babu'nun icatları her yerde. Çok ilginç. Çupa ile Babu nerede acaba? Hı? Hmm. Aa.
Buyur evladım.
Hı? Merhaba amca. Ben Babu'ya bakmıştım.
Babu mu? O da kim?
Bu atölyenin sahibi.
<laughs> Sen şu çok çok geçmiş zamanlarda yaşamış babuyu soruyorsun sanırım.
Hı? Mucit olan genç Babu'yu soruyorum ben.
Evladım, çok eski zamanlarda dediğin balığın yaşadığı söyleniyor. Hatta kendi benim büyük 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 dedem olurmuş. Ama benim tarihle aram pek iyi değildir.
Hı?
İstersen kütüphaneye gidip bir araştırıver.
O, hı?
Güle güle.
Aa, aa.
Burada şaşırmış biri var galiba.
Hı?
Sırtına dokunayım da kendine gelsin.
Hı?
Hı?
Çupa! Seni gördüğüme çok sevindim.
O! Hı?
Neler olduğunu bir bilsen. Az önce...
Bir dakika, bir dakika.
Hı?
Ben çupa değilim. Beni başkasıyla karıştırdın galiba.
Hı? Sen Çupa değil misin? Peki kimsin?
Benim adım Çupita. Ama biliyor musun, çok çok eski zamanlarda bu sularda çupa adında bir balık yaşarmış. Bu balık çok iyi su kaykayı yaparmış.
Neler oluyor böyle? Sanki başka bir zamandayım. Benim hemen bir gazete bulmam gerekiyor.
<laughs>
Hı?
Aa, aa,
Boğaz'ın yeni icadı ışınlanma makinesi yarın Bosfori Meydanı'na geliyor.
aa, ama bu bir robot.
Yeni futbol turnuvasının tarihi belli oldu. Tam iki ay sonra, yani yirmi beş Kasım Patı iki bin iki yüz tarihinde olacak.
iki bin iki yüz mü? Aa, ama, ama bu nasıl olur? Aa, ne zaman geçti zaman böyle? Ben nasıl geldim bu zamana? Ha, deniz atlarını izlerken zamanda yolculuk yapmışım. Ama nasıl? Ha,
Oy, ne oldu sana böyle evladım? Neye üzülüyorsun böyle?
aa, ama sen, sen...
Bana Takita Hamsi derler.
Hmm, Takamsi'ye çok benziyorsunuz.
Benzerim tabii de. Kendisi benim büyük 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 dedem olur.
Takahamsi benim arkadaşımdı. Onu çok severdim.
Oy, demek benim dedemle arkadaştın öyle mi de? Anlatsana nasıl biriydi?
Çok iyi biriydi. <laughs>
Aa, Takita Hamsi, bu küçük balık da kim?
Hı? Sahi çocuk, senin adın ne de?
Benim adım Biba.
Benim büyük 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 dedemi tanıyormuş da.
Hı? Öyle mi? E o zaman benim büyük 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 ninemi de tanıyordur.
Tanıyorum tabii. Adı Tuti'ydi. Benim en iyi dostumdu. Birlikte kitaplar okurduk.
Demek en iyi dostundu.
En iyi dostun Takahamsi değil miydi da?
Hepsini çok severdim.
Hmm.
Onlarla oyun oynar mıydın?
Ben... <laughs> Ben oynardım tabii ama son zamanlarda onlara fazla vakit ayıramamıştım. Onları ihmal etmiştim. Ama bilseydim zamanda yolculuk yapacağımı, bilseydim geleceğe geleceğimi, aa, bilseydim dostlarımın geçmişte kalacağını. Onlarla daha çok oynardım. <laughs>
Demek geçmişten geliyorsun.
Evet ama nasıl geldiğimi bilmiyorum.
İstersen seni geçmişe geri gönderebiliriz.
Hı? Yapabilir misiniz?
Hı hı.
Tabii yaparız da.
Teknolojimiz çok ilerledi.
Lütfen beni arkadaşlarımın, sevdiklerimin yaşadığı zamanlara geri yollayın. Çok özledim onları.
O zaman söz ver bize. Bir daha arkadaşlarınla oyun oynamayı unutmayacaksın.
Yok, unutmam. Nasıl giderim geçmişe?
Önce gözlerini kapatmalısın. İşte böyle.
Hı? Hı?
Şimdi açabilirsin.
Hı? Nasıl yani? Geldim mi? Bu kadarcık mıydı?
Hiç geleceğe gitmedin ki.
Aa, oyun bittiyse biri bana yardım edebilir mi? Bu kostümün içine sıkıştım. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Aa! Hı? Her şey bir oyun muydu?
Evet Biba. Son zamanlarda bizimle hiç vakit geçirmiyordun. Biz de sana böyle bir şaka yapmak istedik.
Aslında fikir babunundu.
Hepimiz bu fikri çok sevdik de hemen yapalım dedik.
İşe de yaradı ama, öyle değil mi?
Beni çok ama çok üzdünüz. Bu hiç iyi bir şaka değildi.
Bize kızdı galiba.
Çok korktu da gerçekten geleceğe gittiğini sandı.
Her şeyi o kadar güzel hazırladık ki ben bile inandım gelecekte olduğumuza.
Böyle olacağını düşünmemiştim. Gidip özür dilemeliyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, koca burun burada olduğunu bilmiyordum. Biba'yı çağırabilir misin?
Bibalar artık burada oturmuyor.
Aa, nasıl yani? Daha biraz önce beraberdik.
Size söylemedim mi? Bu evde artık ben oturuyorum. Buraya ben taşındım. Biba da başka bir yere taşındı.
Hiç haberimiz yok. Nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum. Sadece çok uzaklara, çok çok uzaklara gittiğini biliyorum.
Ne taraftan gitti? Belki yakalarız. En azından vedalaşalım.
Meydana doğru gitti.
Koşun da gidip yakalayalım.
Hiçbir yerde yok.
Demek taşınacaklardı. Hiç haberim yoktu.
Bize de çok kırıldı.
<laughs> Biba! Biba! Oy!
Biba'yı çok özleyeceğim.
Ben de.
Merhaba.
Ha?
Neden üzgünsünüz böyle arkadaşlar?
Biba! Biba! Evine gittik senden özür dilemek için ama yoktun.
Koca burun taşındığını söyledi.
Hı hı.
Bizi bırakıp nereye gidersin Biba?
Hiçbir yere gitmiyorum arkadaşlar.
Ha? Ama koca burun sizin eve taşınmış.
Şaka yaptım size arkadaşlar.
Şaka mı?
Bana hazırladığınız şaka o kadar güzeldi ki ben de benzer bir şey yapmak istedim size. Tabii sizinki kadar güzel olmadı.
Aa, şaka olmasına çok sevindim Biba.
<laughs> Artık bize kızgın değilsin değil mi de?
Değilim tabii. Hiç kızmadım ki. Peki ya siz? Sizinle yeterince vakit geçirmedim diye bana dargın mısınız hala?
Hayır Biba, biz sadece seni çok özlemiştik.
Ben de sizi çok özledim.
<laughs> Her şey yoluna girdiğine göre artık yarışabiliriz. Hop! <laughs>
Hey! Beni de bekleyin.
Oy!
Her kültürden ve dilden misafirlerimiz oluyor. Bazen iletişim konusunda bazı küçük sorunlarımız da olmuyor değil.
Kaça paça, kaça paça.
Daha fazla yemek katın tabağıma diyor galiba.
Koy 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 yesin. Afiyet olsun.
Hmm.
Kaça paça.
Bir şey oldu misafirimize. Balık Buraz çağırın hemen. Balık Buraz.
İşte bu sorunları aşmak için balık dili ve edebiyatı dersimizde başlıca dünya dillerinin öğretilmesine karar verildi. Levrekçe, dalgaca, baharatça ve rüzgarca öğreniyoruz.
Biba!
Ha, Tuti geldi.
Bu bu, bi bi bi.
Hmm. Hı? Sanırım Rüzgarcı hadi gel yarışalım demek istiyor. Benim gitmem lazım.
Ay.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Biba.
Vu vu vi vi vu vi.
Vu vu vi yarışa. Ne dedin şimdi? Ee, dur aslında anlıyorum ama konuşamıyorum.
Rüzgarca çok zor bir dil. Ben de konuşabiliyorum ama anlamıyorum. Vu vi vu vi vu vu vi vu.
Çupa, ne dediğini anlamadım. Rüzgarcan pek iyi değil sanki.
Hmm. Açıkçası ben de anlamadım ne dediğimi.
<laughs> Vu vu bi vu bi. Yarışa hazır mısınız demek istiyorum.
Hı?
Ha? Ben hazırım.
Ben de.
Bir, iki, üç, başla!
Beni geçemezsiniz.
Geçtim bile.
Hı?
Yarışı ben kazanacağım. <laughs>
Sen öyle san Tuti. Tabii ki ben kazanacağım.
Baba bi.
<laughs> Rüzgarcı anlamıyorum Tuti. Ne diyorsun?
Oh, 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 dikkat et Çupa.
Ay!
Hı? Ay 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 ay.
Sizi gidi balıklar sizi. Azıcık dikkatli yarışın canım.
Ha, affedersin Martı.
Ay, oh.
Ne o? Yarıştan vaz mı geçtiniz yoksa?
Tabii ki vazgeçmedim.
Babu'nun atölyesine önce varan yener.